İskenderun'un tanınmış doktorlarından radyoloji uzmanı Doktor Seda Çam yeni iş yerinin açılışını gerçekleştirdi. Atay İş Merkezi'nde hizmete giren yeni kliniğin açılışında İskenderun, Belen, Arsuz'dan çok sayıda davetli topluluğu katıldı. Ali Çam'ın eşi radyoloji uzmanı Doktor Seda Çam tarafından hizmete giren klinik açılışına İskenderun Kaymakamı İskender Yönden ve eşi Doktor Ayşe Yönden, Belen Kaymakamı Hayrettin Basık, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, İskenderun eski Belediye Başkanı Mete Aslan, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, siyasi parti temsilcileri, iş insanları ve doktorlar katıldı.
Dostlar, yani herhalde yakında burada bir hastane haline dönecek. Ben Ali kardeşimin eşi Seda Hanım'a hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Geniş katılımla hizmete giren kliniğin açılışına gelen davetlilerle Doktor Ali Çam ve eşi Seda Çam tek tek ilgilendi.